Maskesiz içeri girmeyelim.
Gelmiyor mu? on beş rahat tekrar.
Abi uzun zamandır e, bekliyorsunuz, cemaatle buluştunuz. Ne düşünüyorsunuz?
Allah'ıma hamdü senalar olsun, Allah'ıma da çok şükür olsun. Geldik Allah'a şükür bugün cuma namazını kılacağımız, kılacağımız, kılacağımız için Allah'a minnet, Allah'a canım Allah'a hamdü senalar olsun.
Özlemle bekliyoruz. Yani mübarek Ramazan ayını atlattık. Ee, benim uzun zamandır aklımda olan bir şeydi. Yani bu cami, camilerin e, avlularının açılması bizim bu özlemimizi gidermesi noktasında yani bence iyi oldu yani. İnsanlar çünkü e, manevi duygularla ve ayakta kalması lazım. Cuma namazları bizim için bir e, varoluş nedenimiz aslında. Ben çok olumlu buluyorum yani. Da, keşke daha önce de alınabilseydi bu karar.
Şükür etmek lazım Allah'a. Allah bu günlerimizi gösterdi. Ne mutlu bizlere yani. Ya inşallah sonunda daha iyiye gider. İnşallah bu virüsten kurtulmuş oluruz yani. İnşallah temennimiz.